Evet, bu eşitlikte sadece şu iki ifadeyi kullanarak içler dışlar çarpımı yaparsak x'ler sadeleşir. Burada y eşittir 4 bölü y çıkacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak y kare 4'e eşit. Yani ya y 2'dir ya da y eksi 2'dir diyeceğiz. Peki y yerine 2 koyalım bakalım. Y yerine 2 koyacak olursak burası 2x eşittir 2x eksi y'dir. Buradan y değeri 0 çıkar. Fakat yukarıda denilen x ve y sıfırdan farklı olduğu için demek ki y 2 değildir. Y yerine eksi 2 koyacak olursak aynı şekilde burada y yerine eksi 2 koyarsak eksi 2x eşittir. Bunu da yazacak olursak y yerine eksi 2 koyarak yazacağız. 2x eksi 2 koyarsak burası artı 2 olur. Eksi 2x'i sağa, 2'yi sola atacak olursak eksi 2 eşittir 4x'ten. X değerimiz eksi 2 bölü 4, yani sade haliyle eksi 1 bölü 2 olur. Y değerimizin de ne olduğunu biliyoruz? Eksi 2 olduğunu biliyoruz. X artı y dediğimiz değer eksi 1 bölü 2 eksi 2'dir. Payda eşitleyip düzenleme yaparsak eksi 5 bölü 2 sonucuna varacağız. Yani cevabımız B seçeneğidir. Evet, burada mutlak bir ifade var. 1 pozitif sayıdır. A eksi 2'nin mutlağı da pozitif sayıdır. İkisi de pozitif olduğu için bunun 1'in mutlağı 1'dir. Artı a eksi 2'nin mutlağı olarak dışarı çıkarabiliriz. A eksi 2'nin mutlağı. Artı bunu da 3 parantezine alacak olursak 3 parantezinde geriye a eksi 2 kalacaktır. Eşittir 9'dur. Buradan bakın 3 tane a eksi 2, burada da bir tane a eksi 2 var. Topladığımız zaman 4 tane a eksi 2 çıkacaktır. A eksi 2'nin mutlağı çıkacaktır. Artı 1 diğer tarafa eksi 1 olarak geçerse 9 eksi 1'den 8 olur. 4'e böldüğümüz zaman a eksi 2'nin mutlağı eşittir 2 olur. Peki mutlak 2 olduğu zaman iki durum vardır. A eksi 2 2'ye eşittir. Birinci durum a eksi 2 2'ye eşittir. İkinci durumda a eksi 2 dediğimiz ifade eksi 2'ye eşittir. Buradan a değerimiz 4'tür. Buradan da a değerimiz 0'dır. A'nın alacağı değerler toplamı 0 ile 4'ün toplamı nedir? 4'tür diyeceğiz. Cevabımız 4. D seçeneğinde doğru verilmiştir. Evet, A dediğimiz sayı eksi 2 ile eksi 1 aralığındadır. Eksi 2 ile eksi 1 aralığındadır. B dediğimiz sayı 0 ile 1 aralığındadır. B dediğimiz sayı 0 ile 1 aralığındadır. C dediğimiz sayı da şekilde görüldüğü gibi 2 ile 3 aralığındadır. Bunlarla ilgili yorum yapmamız isteniliyor. Peki A kare dediğimiz sayı karesini alacak olursak A kare, İkisinin de karesini alacak olursak eksi 1'in karesi 1, eksi 2'nin karesi de 4'tür. O zaman 4 ile 1 aralığındadır diyeceğiz. Peki a kare dediğimiz sayı 1 ile 4 aralığında B'den büyük müdür? 1 ile 4 aralığındaki sayı 0 ile 1 aralığındaki sayıdan büyüktür. Peki 2C'den 2C dediğimiz ifade nedir? 2 ile çarparsak 2 kere 3 6'dır. 2 kere 2 de 4'tür. 2C dediğimiz ifade görüldüğü gibi 4 ile 6 aralığında olan aralık 1 ile 4 aralığında olan a kareden daha büyüktür. A kare de zaten B'den büyüktür. 0-1 aralığından daha büyüktür. Yani birincisi doğrudur.
Peki 2a değerini bulalım buradan. 2a değeri şu eşitsizliği 2 ile çarparsak 2 ile çarptığımızda eksi 4, 2 ile çarptığımızda da burası eksi 2 olur. Eksi b dediğimiz aralığı bulmak için burayı eksiyle çarpıyoruz. Eksi b, eksiyle çarptığımız zaman bu 1 ve 0 hem yer hem işaret değişiyor. Yani 1 buraya eksi 1 olarak geçiyor. Burası da 0'dır. Topladığımız zaman taraf tarafa 2a eksi b dediğimiz aralık eksi 2 ile 0'ın toplamı eksi 2. Eksi 4 ile eksi 1'in toplamı da eksi 5'tir. Eksi 5 ile eksi 2 aralığındadır. Fakat söylenen eksi 4 eksi 1 aralığındadır deniliyor. Bu aralığın içerisindedir. Bu ifade dursun. A artı C dediğimiz ifade A ile C'yi topluyoruz. A ile C'yi topluyoruz. Evet, A ile C'yi toplarken eksi 2 ile 2'yi topluyoruz 0. Eksi 1 ile 3'ü topluyoruz 2'dir. Bir de B'nin aralığını tekrar yazalım. B'nin aralığı nedir? B'nin aralığı da 0 ile 1 aralığındadır. Bunları çarpmak istiyoruz. Söylenen ifade çarpımdır. Evet, ikisi de pozitif olduğu için çarpımı da pozitiftir, negatif değildir. Üçüncüsü yanlıştır. Baktığımız zaman peki ikincisi için ne söyleyebiliriz? Baktığımız zaman arkadaşlar <clears throat> ikincisi bu aralığın içindedir ama tamamen ikincisi dediğimiz 2a eksi b dediğimiz ifade eksi 5 ile eksi 2 aralığındadır. Eksi 4 eksi 1 aralığında değildir. Yalnız bir doğrudur. Cevap A şıkkıdır. Evet, 1 eksi a'nın aralığı verilmiş bize. 1 eksi a dediğimiz ifade ne ile ne aralığında? Eksi 4 ile 4 aralığındadır. Eksi 4 ile 4 aralığındadır. 4 aralığındadır. Her taraftan 1 çıkartırsak eksi a dediğimiz aralık 1 çıkarttığımız zaman 3, 1 çıkarttığımız zaman eksi 5'tir. Eksiyle çarpacak olursak eksiyle çarptığımızda buradaki ifadeler hem yer hem işaret değiştirir. Artı 3 buraya eksi 3, eksi 5 de buraya artı 5 diye geçer. Bize sorulan a kare eksi 4a. Bu ifade a eksi 2'nin karesinden a kare gelir, eksi 4a gelir. Buraya kadar aynıdır ama bir 4 fazlalığı var. 4 çıkartmakla mümkündür. Onun için biz a eksi 2'yi bulup karesini bulup sonra 4 çıkartacağız. A eksi 2'nin aralığı 2 çıkartırsak her taraftan 3, 2 çıkarttığımız zaman eksi 5 olur. Karesini aldığımızda a eksi 2'nin karesi dediğimiz ifade eksi 5 ile artı 3 arasında bir 0 olduğu için 0'ın karesi 0'dır. O zaman bir sayının karesi en az 0'a eşit 0'dan büyük. Eksi 5'in de 3'ün de karesini alıyoruz. Eksi 5'in karesi 25, 3'ün karesi 9'dur. En büyüğünü buraya yazıyoruz. Yani 25'ten de küçüktür diyoruz. Eksi 5'in karesi 25'ten küçüktür. Bundan bir de 4 çıkartıyoruz. A eksi 2'nin karesinden bir de 4 çıkarttığımız zaman 25'ten 4'ü çıkarttık 21. 0'dan 4'ü çıkarttığımız zaman da eksi 4 olur. Kaç farklı değer vardır? Eksi 4'ten başlar bu alınacak değerler 21'den küçük olduğu için 20'de biter. Bu aralıkta 20 eksi eksi 4 artı 1 tane tam sayı değeri vardır. Yani 24 bir daha 25 tane tam sayı değeri vardır diyoruz. Cevap B seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, iki mutlaksal ifadenin toplamı 16. X ve Y, x de negatifse ve x y'den küçükse, bakın x y'den küçükse y'yi diğer tarafa atacak olursak x eksi y küçüktür 0 olur. Mutlağın içindeki şu ifade 0 ise eksiyle çarpılarak dışarı çıkar. Eksiyle çarparsak y eksi x olur. X negatifse 3x de negatif, y negatif zaten olduğu görülüyor. İki negatif sayının toplamı negatif. O zaman mutlağın içi negatifse yine eksiyle çarparak çıkartıyoruz. Eksi 3x eksi y olur. Buradan düzenleme yaparsak y'ler birbirine nötrler. Eksi 3x eksi x daha eksi 4x eşittir 16'dan. Evet, x eşittir nedir? Eksi 4'tür. Tam sayı değerlerinin toplamı nedir deniliyor. Y'nin alacağı. X yerine gelin eksi 4 yazalım. X yerine eksi 4 yazarsak y dediğimiz değer eksi 4 ile 0 aralığındadır. Tam sayı değerleri eksi 3'tür, eksi 2'dir, eksi 1'dir. 0'dan küçük olduğu için 0 alamıyoruz. Y'nin alacağı tam sayı değerleri toplamı eksi 6'dır. Cevap E seçeneğidir. Evet, P simetrik sayı diye bir ifade edilmiş, ifadesi söylenmiş. Sayı doğrusu üzerinde bir T tam sayısına uzaklığı, P tam sayısına uzaklıkları eşit olan farklı iki tam sayıya P simetrik sayı denilir diyor. 2 ve 8 sayısına eşit uzaklıkta olan sayı nedir? 5 2'ye uzaklığı, 5'in 2'ye uzaklığı 5 eksi 2'nin mutlağıdır. Yani 3 birimdir. 5'in 8'e olan uzaklığı ise 5 eksi 8'in mutlak değeridir. Eksi 3'ün mutlağı, o da 3 birimdir diyeceğiz arkadaşlar. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. 2 ile 8'in toplamının yarısıdır esasında o simetrik olan sayı. 2 ile 8'in toplamının yarısı orta noktasıdır. Onu 2'ye bölersek 2 ve 5 8'e eşit uzaklıkta olan nokta zaten 5 sayısıdır. 5 simetriktir. A ve B sayıları 4 simetrikse, yani A ile B'nin toplamının yarısı 4'e eşitse, buradan ne çıkar? İçler dışlar çarpımıyla A artı B dediğimiz değer 8 çıkar. Aynı şekilde A ve C sayıları için söylediğimizde A ile C'nin toplamının yarısı 6 simetrikse 6'ya eşit. İçler dışlar çarpımı A artı C dediğimiz 12'ye eşittir. Aynı şey B ve C için dediğimizde B artı C bölü 2 7 simetrik sayılar ise B artı C dediğimiz ifadede içler dışlar çarpımı 14'e eşittir. Taraf tarafa toplayacak olursak 2A, 2B ve 2C gelecek. 2 parantezinde A artı B artı C'dir, eşittir. Eşitliğin sol tarafını topladığımız için sağ tarafını da toplayacağız. 8, 12 daha 20'dir, 14 daha 34'tür. 2'ye bölecek olursak A artı B artı C dediğimiz ifade 17'ye eşittir. Peki A artı B'nin 8 olduğunu biliyorsak, şuranın 8 olduğunu, 8 ile neyi toplarsak 17 olur? 9'u toplarsak o zaman C değerimiz 9'dur. Peki B'yi bulalım gelin. C yerine şurada 9 yazacak olursak 9 ile neyi toplarsak 12 olur? 3'ü toplarsak olur. O zaman A değerimiz nedir? 3'tür. A'ya burada 3 değeri verecek olursak 3 ile neyi toplarsak 8 olur? 5'i toplarsak B değerimiz de 5'tir. B ile C çarpılıp A'ya bölünüyor. B dediğimiz değer 5'tir. C dediğimiz değer 9'dur. Bu da A'ya A dediğimiz değer de 3'tür. Bölersek 9 ile 3 sadeleşir. 3, 3 kere 5 sonuç 15'tir. Cevabımız 15. Cevap C şıkkıdır.
Evet, yine hava durumu spikeri pazar akşamı canlı yayında aşağıdaki açıklamayı yapmıştır. Bir hafta boyunca sıcaklığın 16 derece olduğu, 16 derece olduğu kentimizde yarından itibaren soğuk hava dalgası gelecektir. Pazartesi günü öğleden sonra kent genelinde hava sıcaklığı bir önceki güne 16 ile 12 derece azalmış olacaktır. Eğer 16'dan 6 derece azalmış olsa 10 dereceye eşit olabilir. 12 derece azalmış olsa 16'dan 12'yi çıkartırsak 4 derece olabilir. Yani aradığımız sıcaklık 4 ile 10 derece aralığında olacaktır. Peki bunların hangisi 4 ile 10 derece aralığındadır? Bakın şu C şıkkını inceleyelim. Mutlakta ikisine de eşit olabilir ve bu aralıkta olacaktır. Mutlak olduğu zaman x eksi 3'ü yazıyoruz. Sağına mutlağı kaldırarak 7, soluna da aynısının eksilisini yazıyoruz. Eksi 7. Her tarafa 3 ilave ettiğimizde 7 artı 3'ten 10'dur. 3 ilave ettiğimizde burası eksi 7 artı 3 daha eksi 4'tür. O zaman baktığımız zaman eksi 4 ile 10 aralığındadır. O zaman bizim aradığımız 10 ile 4 aralığında olacaktır. Bu yanlıştır diyoruz. Peki aynı şeyi burası için E şıkkı için yapacak olursak x artı 7 eşit mutlağa kaldırıyoruz. 3 ile eksi 3 aralığındadır diyoruz. Aynı şekilde 7 çıkarttığım zaman bu sefer eksi 4 olacaktır. Eksi 4 ile eksi 10 aralığında olacak. Halbuki 10 ile 4 aralığında olması lazım. Edirne şıkkı da yanlıştır. Gelelim A şıkkına. X eksi 7 mutlağa kaldırıyoruz. Sağ tarafına 3'ü, sol tarafına da eksi 3'ü yazıyoruz. Bakın her tarafa 7 ilave edecek olursak 7 ilave ettiğimiz zaman 10, 7 ilave ettiğimiz zaman sol tarafa da 7 eksi 3'ten 4'tür. 4 ile 10 aralığında çıkmıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, mutlağın özelliğine göre mutlak A 3'e eşitse bakın buradan A 3'te olabilir, eksi 3'te olabilir. Aynı şekilde B için mutlak B 1'e eşitse B 1 de olabilir, eksi 1 de olabilir. Aynı şeyi C için yazıyoruz. Mutlak C 1'e eşitse C 1 de olabilir, eksi 1 de olabilir. Aynı şekilde mutlak D 4'e eşitse D 4 de olabilir, eksi 4 de olabilir. Söylenen ifade D B'den büyük, B C'den, C de A'dan büyük. Buna uygun değerler verelim. D'ye 4 diyelim. Bakın C'ye 1 diyelim. B'ye eksi 1 diyelim. A'ya da eksi 3 diyelim. Bu sıralamaya uygundur. O zaman A, B, C, D değerleri sırasıyla bunlardır ve toplamı da eksi 3 ile eksi 1'i toplarsak eksi 4, artı 4 ile toplarsak 0, geriye 1 kalmıştır. Bu toplamın sonucu 1'dir. Yani cevap A şıkkıdır diyeceğiz. Evet, sayı doğrusu üzerinde bir A sayısı gözlemlenmiş. Daha sonra bu sayı doğrusu üzerindeki 0 olan uzaklığı A'nın 0 olan uzaklığının %25'ine eşit olan bir nokta işaretleniyor. O zaman bir nokta var, X noktası. Bunun 0 olan uzaklığı A'nın sıfıra olan uzaklığının, A'nın sıfıra uzaklığı A eksi sıfırın mutlağıdır. Bunun %25'ine eşit. Yani 25 bölü 100'üne eşit olacak. Soruyu tekrar okuyalım. Daha sonra bu sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklığı, x'in sıfıra olan uzaklığı A sayısının sıfıra uzaklığının %25'ine eşit. Mutlak x dediğimiz ifade A'nın mutlağı 25 ile 100 sadeleşirse 1 bölü 4, içler dışlar çarpımı yaparsak mutlak A dediğimiz ifade 4 tane mutlak x'e eşittir diyeceğiz. Evet, zaten A sıfırdan büyük olduğu için mutlağın içindeki ifade A pozitif olduğu için aynen çıkar. A eşittir 4 mutlak x'tir diyeceğiz. Evet, A burada söylenen işaretlenen sayılardan birinin A sayısına olan uzaklığı, yani A'nın x'e olan uzaklığı 2 birim olduğuna göre A'nın x'e uzaklığı 2 birime eşitmiş. Peki A yerine 4 mutlak x yazacak olursak 4 mutlak x eksi x'in mutlağı 2'ye eşit. Buradan iki durumda mutlak çıkar. Mutlağı kaldırırsak 4 tane mutlak x eksi x eşittir 2'dir. Bir de 4 tane mutlak x eksi x eşittir eksi 2'dir. Şimdi iki durumda bunu yapacağız, ifade edeceğiz. X sıfıra eşit sıfırdan büyükse bu aynen çıkar. 4x'ten x'i çıkartırız. 3x, 3x 2'ye eşitse x 2 bölü 3'tür. Peki x negatif olursa sıfıra eşit sıfırdan küçük olursa ne olur? Mutlağın içi negatif olduğu için eksiyle çarpılır. Eksi 4x, eksi x daha, eksi 5x 2'ye eşitse x değerimiz eksi 2 bölü 5'tir diyeceğiz. Peki aynı şeyi burada yapacak olursak x sıfıra eşit sıfırdan büyükse buradan 4x eksi x daha 3x, 3x eksi 2'ye eşitse x eksi 2 bölü 3'tür. Aynı şekilde x sıfıra eşit sıfırdan küçükse eksi diye çıkar. Eksi 4x eksi x daha eksi 5x eksi 2'ye eşitse buradan da x değerimiz 2 bölü 5 olarak çıkar. Söylenen ifade A sayısının alabileceği, bize A sayısı soruluyor. A sayısı dediğimiz 4 tane mutlak x'tir. 4 tane mutlak x'e eşittir. Eğer mutlak, x yerine 2 bölü 3 yazacak olursak 2 bölü 3'ün mutlağı yine 2 bölü 3 4 ile çarparsak A sayısı 8 bölü 3'tür. X'e eksi 2 bölü 5 yazacak olursak mutlağı 2 bölü 5'tir. 2 bölü 5 ile 4'ü çarpacak olursak 8 bölü 5 çıkar. A değerinin diğer değeri de 8 bölü 5'tir. Eksi 2 bölü 3 de yazsak, buradaki değerleri de yazsak mutlağını alacağımız için aynı şey çıkacaktır. A'nın alacağı değerler toplamı 8 bölü 3 ile 8 bölü 5'in toplamından bahsediliyor. Payda eşitleyip düzenleme yaparsak 8 kere 5 40, 8 kere 3 24, 40 24 daha 64 bölü 5 ile 3'ü çarptık 15'tir. 64 bölü 15 A'nın alacağı değerler toplamı, yani cevabımız B seçeneğidir. Evet, toplama veya çıkarma sembolleri bulunan 10 tane kutu var burada, kutucuk var. Birden 10'a kadar sayılar yazılıyor. Bir kere şurası da artı olsaydı, birden 10'a kadar sayıların toplamı hepsi artı olsaydı 10 çarpı 11 bölü 2 çıkacaktı. Yani bu işlemin sonucu 55 çıkması lazımdı.
Ve şurasının ikisinin toplamına x diyecek olursak arada eksi var. Şurasına da y diyecek olursak. Yani burası artı olsaydı, tekrar söylüyorum, y artı x'in 55 çıkması gerekiyordu. Fakat eksi olduğunda y eksi x dediğimiz ifade, bu iki sayının toplamı x olsun, arada eksi var. Bunun da 21 olduğu bulunuyor. Taraf tarafa toplayacak olursak 2y dediğimiz ifade, x'ler birbirini götür. 55 21 daha 76'dır. 2'ye bölersek y değerimiz 38'dir. Bize sorulan soru nedir? Boyalı kutular, yani x değeri soruluyor. Y yerine götürüp şurada 38 yazarsak, diğer tarafa atarsak x değerimiz 55 eksi 38'dir. Çıkartacak olursak 15'ten 8 çıktı 7, 4'ten 3 çıktı 1 kalacaktır. X değerimiz 17 olacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir. Evet, yine 1'den 9'a kadar olan kutular var. Bunların içerisine yazılıyor. Baktığımız zaman şuraya bir A yazacak olursak geriye bir kere 1'den 9'a kadar rakamların toplamı nedir? 1'den 9'a kadar rakamların toplamı, 1'den n'e kadar rakamların toplamı için son terim yazılır. Son terimin bir fazlası alınır. 10 2'ye bölünür, çarpılıp 2'ye bölünür. 45'tir. Fakat bu yazıldığında bakın şurada bir sürü sayı var. A gelecektir bu işin içerisinde. Toplamı şuradaki sayılar ne olursa olsun toplamı 26 olacaktır. Burayı yazdığımızda bu toplamda 26 olacaktır. Hepsini topladığımızda A sayısı 2 kere geçmektedir. Yani 26 ile 26'yı topladığımızda 52'dir. Halbuki biz 45 bulacaktık. A sayısı 2 kere geçtiği için 52'den A'yı çıkartırsak toplam 1'den 9'a kadar olan rakamların toplamı kalacaktır. 45 kalacaktır. Buradan A dediğimiz değer 45 ile neyi toplarsak 52 olur? 7'yi toplarsak o zaman ortadaki gözüken şu A sayısı 7'dir diyeceğiz. Cevap C seçeneğidir.